Hepinize selam arkadaşlar. Ben Berat Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Evet, şu takımdan da çıkayım artık, yeter. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen haritayı oynuyoruz. Haritamız böyle bir harita. Harita genellikle bulluk bir harita. Onun için bul alacağım. on kişi bulundu. Hemen maçımız başlasın. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Şimdi vur şuna. Şimdi gidiyorum. Şey, aa, yükünü almamış. Bedava yük. Anam. Aha, bedava iki yük. Bedava yükleri severim. Aa, orada da var. Çok iyi. Bedava yük. Ana. Nereye gittim lan ben? Wii. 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 Tek yedi. Evet, bir numarayım. Gene. Gene maçımız başlasın. Şimdi hemen kutumuzu alalım bol bol. Pizza. Ben de hamburger. Krallığı var. Uçtu. Nasıl uçtu? Ha. Ha, bedava yük. Nasıl çaldım ama? Ne oldu Roza? Kaçarsın böyle işte. Aha. Doğru. S A. Ulti geldi. Üç kişi kaldı. Bir Roza, bir bul. Kesin. Yok, El Primo'ymuş. Pardon. Dun gel. Ya bir gelir misin? Nasıl uçuyorsa bu da. Huy. En köşeye uçtum ben. Adam nerede? Huy. Şimdi en köşeden sana geliyorum. Vay. Niye kaçıyor? Kesin cam basmak için. Lan! Ya. Hadi. Birinciliğim gidiyor ama. Niye kaçıyor? Çekirge gibi. Hop. E, gaz geliyor.
Aa, ben bunun planını anladım. Beni oyuna getirmeye çalışıyor. Ama yemem. Bas şuna. Git gene. Yine git. Yine git. Şimdi burada kal. O orada kalsın. Ben şurada dans edeyim. Hui. Hop. Omid. Sıkıştın mı orada? Ha? Sıkıştın mı orada? Öldü. İlk önce kim ölecek challenge? Ve gene birinci olduk galiba. Hep bulla birinci olacağım ve elli dört level olacağım. Onu anladım. Bir maç sadece. Şimdi hemen önümüzde mi? Önümüzdeki kutuyu kırıyorum. Şimdi gel. Niye kaçıyorsun? Pro. Kaçma lan. Ben geldim. Birlikte kaçtık. Hui. Geldim. Aa! Kanı içme. Rosa var. Üç yüklü ama bana fark etmez. Şimdi benim karşıya geçmem lazım. Hui. Onun için geçiyorum. Vay Jesse, Jesse bu. Uy. Uçurdum onu. Bay bay. Aa, yirmi canım var. Aha, kim öldürdü? Kim öldürdü ilk önce? İşte bu. Ve elli dört level. Şimdi gene çıkalım. Ne var bundan sonra bakalım. Büyük kutu. Tamam. Samurai Rafts. Şimdi arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Adı Kral, yirmi dokuz bin kupa. Kıdemli üye hediyemiz. Bunu yazmıştık zaten. Şimdi. Bu arada ben yanlışlıkla Arda'ya attım. Kıdemli üye olmama rağmen. Acaba klanı da düzenleyemiyorum. Şimdi acaba iki Edgar alayım. Hep Bull'la oynamayalım. Biraz da Edgar oynayalım. Değil mi? İnşallah yanıma Bull gelmez. Yanımda Shelly var. D. Hadi. Hadi. Hızlı. Oha! Nasıl? altı dakika olmuş videomuz. onuncu oldum. Edgar almıyorum. Edgar yerine ne olsun? Tamam. El Primo alayım. El Primo. Uy.
Para kasıyorum. Çünkü Shelly'yi dokuz rütbe yapmak istiyorum ama yapamıyorum. O var, Poco var. Vur şuna. Şimdi geldim sana Poco. Bak şimdi seni kesiyoruz. Şimdi sana atlıyoruz. Şöyle. Gelme, gelme, atla, gelme. Kaçıncı oldum ya? Beşinci oldum galiba, onu anladım. Evet. El Primo ağlıyor. Yeter artık. Bunda ne var? Savaş topu. O zaman çekelim birimizi. Bir YouTuber. yedi dakika. Tam yedi dakika oldu. Ya hayır ya. Aa, A F K. Al. Aa, A F K değilmiş. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Aa, alıyorum. Alıyorum, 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 aldım, aldım. Bekle. Ben de. Ben gel. Vay. Al. At artık şunu. Pislik. Golümü attırmadı. Ana. Beğenmedim. Şimdi nasıl bir harita? Ne? Bomboş harita bu. E ben ne anladım bu işten? Hadi al şunu artık. Ben mi alayım illa? Aa. Of. Lu Pro bırak. Bo. Bo var. Pro Burak öldürdü. Şimdi bir tane de ben seni öldürsem. Hayır ya. Z Mahmut. Yalnız biz golü yedik. Onu anladım. Dur. Dondurun. Donduramadım. Pardon. Şimdi. Ya bu... Ya. Maç bu map'i hiç beğenmedim. Bomboş map. Böyle map yapanları da anlamıyorum. Niye böyle map yaparsın ki? Git düzgün map yap. Aha. İşte. At ver ver pas ver pas. Şimdi tutturabilir miyim? Yok. Hayır ya. Neyse oradan geçince bıp bıp bıp. Ya patlamadı.
Oo. Son saniyede öldürdüm valla. Hop işte bu. Mahmut çekil. Mahmut. Mahmut geri zekalı mısın Mahmut? seksen canla ben baş ediyorum ya. Kaçıcı Serra. Hop işte bu. Anam dondum. Hayır. dokuz dakika oldu. Hadi at şunu artık. Atmadı ya. Ne gıcık şeymişsiniz. Hadi. Dondum. Boş ver. Ya öl artık ya. Artık yeter. Tamam, kazandınız. Kazandılar. Onu anladım. Son kill benim olsun. Maç bitti. Ben de burada videoyu bitiriyorum. Bu haritayı hiç beğenmedim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşürüz ve bay bay.